Sophia'nın bize neden korkunç geldiğini merak etmiş miydiniz? Yakın zamanda Oğuzhan Uğur'un programına dahil etmesiyle Sophia, ülkemizin gündemine oturdu ve bununla birlikte sürekli olarak sorulan bir soru tekrardan akıllarda oluşmaya başladı. Sophia'ya bakmak bizi neden geriyor? Bu videonun sonuna geldiğinizde çoğunuzun kafasında oluşan bu soru cevaplanmış olacak. Aslında Sophia'nın bize korkunç gelmesinin birden fazla nedeni var. Genel olarak robotlar ve yapay zeka hakkında bir olay olduğunda kontrolü kaybetme kaygısı birçoğumuzun yüzleştiği bir duygu haline gelmekte. Kontrolün elinizde olmadığı durumlarda korkmaya meyilli davranabilirsiniz. Hele ki kontrol edemediğiniz şey sizin tarafınızdan üretilmişse, bu ürettiğiniz şey bir de size tanıdık geliyorsa durumun ürkütücülüğü farklı boyutlara taşınıyor. Fakat bu konuya videonun sonuna doğru Freudyen tekinsizliği anlatırken değineceğim. Yapay zeka veya robotlar gibi insanlar tarafından üretilmiş teknoloji harikaları belki de insanlığa özgü sayılabilecek bazı özellikleri gösterdiğinde dünya üzerinde en çok kontrole sahip olan insan ırkının yerine geçebilecek yeni bir etmen, yeni bir rakip varmış gibi hissettirebilir. Bu korkuyla özellikle edebiyatta tahmin ettiğinizden daha çok karşılaşmaktayız. Örneğin Mary Shelley'nin bin sekiz yüz on sekiz yılında yayınlanan romanı Frankenstein'ı çoğunuz duymuştur. Victor Frankenstein tarafından cansız beden parçalarının birleşmesiyle oluşan canavar, romanın korku elementi haline gelmişti. Victor'un büyük umutlarla yarattığı bu canavar amaçlandığı gibi canlandığında Victor tarafından dışlanmış ve bunun akabinde iyi ile kötü arasındaki farkı anlayamayan yaratığın estirdiği terörle karşılaşılmıştı. Her ne kadar kimi yerde Frankenstein veya Frankenstein'ın canavarı olarak adlandırılsa da bu yaratık aslında kendine manidar bir isim koymuştu. Adam, yani Adem. Romanda bu isim yaratıcı ve yaratılan arasındaki çatışmanın bir sembolü olarak kullanılmıştı. Canavarın Victor Frankenstein'e karşı bir kırgınlığı vardı. Yaratıcısı bile onu kabul etmemişti. Canavar hissettiği yalnızlığın çözümü için Victor'dan ona dişi bir canavar yapmasını istedi ve Victor bunu kabul etti. Fakat bu canavarların çocuklarının olması ve soylarının oluşması fikri Victor'un bu karardan caymasına sebep oldu ve Adam'ın kırgınlığı öfkeye dönüştü. Adam intikam almak adına Victor'un sevdiği masum insanları öldürmeye başladı. Şimdi robotları düşünelim. Ya robotlar dünyayı ele geçirirse gibi bir soru insanlarda korku uyandırabilir. Victor gibi biz de yaratılan şeyin beklenildiği gibi olmamasından korkarız ve kontrolü kaybettiğimizde karşılaşabileceğimiz yıkıcı sonuçlarla ilgili senaryolar kurmaya başlarız. Kontrolü kaybetme korkusu özellikle ataerkil toplumlardaki aile yapılarında baba oğul arasındaki çekişmelerde de görülebilir. Otorite figürü olan babaya baş kaldıran oğullar babanın içindeki ilkel bir korkuyu tetikler. Kontrolü bu anlamda kaybetme korkusu Antik Yunan'a bile dayandırılabilir. Gökyüzünü temsil eden tanrı Uranüs, Yeryüzü yani Gaia ile çocuk yaparlar. Fakat çocuklarının kontrolü ele almasından korkan Uranüs günlerce yeryüzüne çarparak çocuklarını geldiği yere geri göndermeye çalışır. Yani gökyüzü yeryüzüne düşüp durarak çocuklarından kurtulmaya çalışır. Uranüs'ün ana rahmine geri yollamaya çalıştığı çocuklar arasında Kronos da vardır. Sonucunda Kronos babasını hadım eder ve kontrolü ele alır. Babasıyla aynı kaderi yaşamaktan korkan Kronos çocuklarını yeme kararı alır. Bu sayede onlardan kurtulabileceğini sanar. Fakat Zeus yerine kaya yiyen Kronos'tan kardeşlerinin öcünü alan yine Zeus olacaktır. Çocuğun babadan otoriteyi alması ve kontrolü ele alması Yunan mitolojisinde tekerrür eden bir temadır. Özetle çocuk otoriteye baş kaldırır ve kontrolü ele alır. Bu nedenle de ilkel zamanlardan beridir süregelen kontrolü kaybetme korkusu derin bir travmaya dönüşür ve baba tarafından diğer nesillere aktarılır. Aslına bakıldığında hepimizin genine işlenmiş bir korkudur kontrolü kaybetme korkusu. Sophia'ya karşı duyduğumuz korkunun düşündüğümüzden daha kadim olduğunu anladık, evet. Ama bu korkuyu neden tüm yapay zekaya sahip robotlara karşı hissetmiyoruz? Neden sadece insana benzeyen bir görüntüsü olan ya da insansı davranışlarda bulunan robotlara karşı korku hissediyoruz? Bunu anlayabilmek için tekinsiz vadi ne demek onu bilmemiz gerek. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız gelin esas kısma geçelim. Tekinsiz Vadi ya da Bukimi no Tani bin dokuz yüz yetmiş yılında Masahiro Mori adındaki bir robotik profesörü tarafından oluşturulmuş bir kavramdır. Onlarca deneyin sonucunda Mori, bir robotun insana benzedikçe insanların ona karşı empati kurmaya daha yatkın olacaklarını ama bu benzerlik çok fazla olursa bu empatinin tekinsizliğe dönüştüğünü belirten bir hipotez öne sürdü. Onlarca deneyin sonucunda ortaya koyulan bu düşünce insanların robotlara verdikleri tepkileri ölçüyordu. Şu grafiğe bakarsak bu hipotezi daha rahat kavrayabiliriz. Bir robot ne kadar çok davranışları ve görüntüsüyle insana benzerse beyinlerimizin onlara verdikleri tepkiler o kadar çok olumlu ve empati kurmaya yatkın oluyordu. Fakat hipoteze ismini veren vadiye benzeyen kısım bize önemli bir şey göstermekte. Robotun insana benzerliği belirli bir boyutu aştığında beynimizin ona gösterdiği olumlu tepkiler olumsuzluğa dönüşüyor ve kurduğumuz empati yerini tekinsizliğe bırakıyordu. Ancak ne gariptir ki olumsuz tepki gösterecek kadar bize benzeyen robotlar daha da insansı hale geldiklerinde hissettiğimiz korku tekrardan empatiye dönüşüyordu. Robotların verdiği tepkiler normalde alışık olduğumuzdan daha yavaş veya daha hızlı olduğunda ya da görüntüleri insana benzese de tam anlamıyla insanmış gibi hissettirmediğinde bu korkuyu hissettiğimizi söylemek doğru olur. Beyinlerimizdeki bu tepkimenin neden oluştuğu ile ilgili birçok düşünce bulunmakta. Örneğin eş seçilimi teorisine bakıldığında insan beyninin ilkel çağlardan beridir hasta, sakat veya fiziki anlamda tatmin edici olmayan insanlarla genlerini birleştirmek istememesi gibi bir yapıda geliştiği ve bu nedenle tam anlamıyla insanmış gibi gözükmeyen robotlarla empati kuramadığı yönünde bir açıklama getirilebilir. Kimilerine göre ise tekinsiz vadi etkisinin sebebi parçaları kopmasına rağmen hareket etmeye devam edebilen robotları görmemizin bize ölümlü olduğumuzu hatırlatmasından kaynaklı olduğunu söyler. Yani bu düşünceye göre herhangi bir insanın öleceği hasarlardan kurtulmayı başaran robotları görmek bize ölümlülüğümüzü hatırlatır. Ölümü hatırlatır. Bunlar gibi tekinsiz vadi etkisinin nedenini çözmeye çalışan onlarca teori bulunmakta. Ama bana mantıklı gelen düşüncelerden biri hiç şüphesiz Freudian tekinsizlik. Her ne kadar Freudian tekinsizlik ve tekinsiz vadi kavramlarının isimleri birbirine benziyor olsa da bu benzerlik bir tesadüftür. Tesadüf olsa bile Freud'un tekinsizlik tanımı, tekinsiz vadi düşüncesinde anlatılan tepkimenin neden oluştuğuna dair bir açıklama getiriyor olabilir. Almancadan tekinsizlik olarak çevrilmiş olsa da unheimlich aslında ev hissiyatı vermeyen gibi bir anlama gelmektedir. Heimlich yani ev hissinin Almanca'da iki farklı anlamı bulunmakta. Seni güvende hissettiren, tanıdık olan anlamına gelse de aynı zamanda gizli olan, bilinmeyen gibi anlamları da içermektedir. Peki ev hissi anlamına gelen bu kelime nasıl oluyordu birbirinden bu kadar zıt iki anlamı içerebiliyordu? Bunu anlayabilmek için bir evi düşünebiliriz. Eğer o ev sizin evinizse içinde güvendesinizdir. O eve aşinasınızdır ve orada bulunmak bile size huzur verebilir. Fakat tanımadığınız bir eve dışarıdan bakarsanız o ev size ürkütücü gelebilir. Aşina olmadığınız o evin içinde neler dönüp bittiğini bilmezsiniz. Bu da evi gizemli yapar ve ürkmenize neden olabilir. Heimlich bu iki farklı hissiyatı da tanımlayan bir kelimedir. Bu kelimenin olumsuz hali unheimlich'i ise freud, tanıdık bir şeyin aslında o kadar da tanıdık olmadığını fark ettiğinizde hissettiğiniz duygu olarak tanımlamaktadır. Aşina olduğumuz olay, durum, nesne veya mekan ürkütücü hale dönüştüğünde Freudian tekinsizlik olarak tanımlanan korkuyu hissederiz. Freud makalesinde tanıdık olanın korkunçlaştığı, hatta bizi çaresiz hissettirdiği birkaç durumu örnek vermektedir. Gözlemlerimden yola çıkarak bu olgu belirli durumlara maruz kalındığında ve belirli koşullarla birleştiğinde bazen rüyalarda hissedilen çaresizlik duygusunu anımsatan tekinsizlik hissini uyandırmaktadır. Örneğin birisi karanlık, garip bir odada kapıyı ya da elektrik düğmesini bulmaya çalıştığında, aynı eşyaya yüzüncü kez çarptığında tekinsizlik hissi ortaya çıkabilir. Bu örnek dışında bir de kendi kaybolma anısından bahseder Freud. İtalya'nın sokaklarında gezerken kaybolmuştur ve gitmesi gereken yere gitmeye çalışırken sürekli aynı sokağa çıkar. Bu durum onun tekinsiz hissetmesine neden olmuştur. İki örnekten de anlaşıldığı üzere aşina olunan etmen korku elementine dönüşür. Odanızda olduğunuzu düşünün. Işığı açmak için düğmeye elinizi uzattığınızda sadece duvarın soğukluğunu hissettiğinizi, düğmenin olması gerektiği yer olarak düşündüğünüz yerde onu bulamayınca anlık olarak hissettiğiniz tekinsizliktir unheimlich.
Aşina olduğunuz şeyin ürpermenize sebep olduğu andır. Peki bunun Sophia ile ne alakası var? Bence insana benzeyen bir robota baktığımızda beyinlerimiz ilk olarak robotu aşina olunan bir şey, yani bir insan olarak algılıyor. Fakat aradaki benzerlik büyük oranda olmadığında robot olduğunu fark ediyor ve tanıdık olarak algılanan robot bilinmeze dönüşüyor. İnsansı varlığın insan olmadığını algıladığında beyinlerimiz bu duruma korkuyla tepki veriyor. Yapay zeka ve robotik bilimin gelişmesi ileride bize neler gösterir bilinmez. Kimileri bunun insanlığın yok oluşuna sebep olacağını, kimileri ise insanlığın yararına olacağını düşünmekte. Fakat videomda bu konuya odaklanmaktansa elimden geldiğince çoğu kişinin aklına takıldığını düşündüğüm başka bir soruyu yanıtlamak istedim. Kadim bir duygumuz olan kontrolü kaybetme korkusundan ve bunun edebiyattaki yansımalarından tutun, tekinsiz vadi ve Freudyen tekinsizliğe varana dek birçok konudan bahsederek Sophia'nın neden bizi ürperttiğinin yanıtlarını aramış olduk. Bu korkunun neden ortaya çıktığıyla ilgili sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. YouTube kanalımdaki ilk videom umarım hoşunuza gitmiştir. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Haftaya görüşürüz.